Merhabalar. Gününüz kutlu olsun. Merhaba.
Seni bana sormasınlar, değerince söz bulamam. Gülüşünü, öpüşünü kolay kolay unutamam.
Toplumun bir kesimine hakim olan, kadını ikinci sınıf gören ataerkil bakış açısının değişmesi, toplumdaki bu kadın cinayetleri ve kadına karşı şiddetin önlenmesinde en önemli adımlardan biri olacaktır. O yüzden toplumsal cinsiyet eşitliğinin özellikle okul müfredatına çok erken yaşlarda alınması gerekmektedir. Kadın hakları barış ve sevgi ortamında güçlü bir geleceğin şekillenmesi için tüm insanlığın ortak mücadelesi olmalıdır. Tüm kadın arkadaşlarımızın Kadınlar Günü'nü kutluyorum ve burada olan kadına değer verdiğini bildiğim değerli erkek arkadaşlarımıza da sevgilerimi iletiyorum.
Dünya bir yana, sen bir yanasın. Derdim olunca dermanımsın.